Ve veda zamanı. Ya bazen siz de böyle defteri önünüze koyar mısınız? Yani neler yaşamışım, neler görmüşüm, efendime söyleyeyim başıma neler gelmiş diye. Böyle bir vicdan muhasebesi yapar mısınız? Şimdi düşünüyorum da ne hesabımı veremeyeceğim bir günüm oldu, ne de vicdanımı lekeleyen bir geçmişim. Tabii ki hatalar yaptım. Tabii ki onlarca, yüzlerce, binlerce hala yapmaya devam ediyorum. Çünkü ben insanım. İnsan hata yapar. Ama yaşadığım tek bir andan bile pişmanlık duymadım. Can Yücel'in dediği gibi. Asla keşkelerim olmadı. Hiçbir zaman kendime vicdan muhakemesi yapmak zorunda kalmadım. Karşıma bazen gerçek yüzler, bazen de sahteler çıktı. Ama olsun, ben yine de sadece hislerimle yaşadım. Asla sevmediğim birine seni seviyorum demedim. Ya da asla birini severken bir şekilde bir karşılık beklemedim. Dostluğuma da değer biçmedim. Sevgime de. Ne bileyim sınır falan çizmedim. Sevdiysem sonuna kadar gittim. Hakikaten sonuna kadar. Başım çok ağrıdı. Ama sonuna kadar gitti. Bitirdiysem de bitti. Ama bittikten sonra. Bitti. Dönmedim. Bazen çok kırıldım. Bazen kırdım. Biliyorum. Özür diledim. Lisanı münasiple. Ne kadar özür dilenebilirse kırılan kalp için. İnsanız, hata yaparız. Kendi adıma affettim. Af da diledim. Kimileri birden fazla kırdı kalbimi. Onları da affettim. Bazıları, hatta bazıları çoğu beni saflıkla yargıladılar. Saf dediler. Dediler, hala diyorlar. Büyük ihtimalle de içten içe sinsizce güldüler. İhtimal ki hala gülüyorlar. Ama unuttukları şuydu ya. Ben aldanmadım. Aldanan her zaman kendileri oldular. Ama kendileri bunu anlayamadılar. Bir insan kaybının ne olduğunu bilmedikleri için anlamadılar. Kaybetmek onlar için bir alışkanlık haline geldiği için de belki anlamamışlardır. Kendi adıma da şunu söyleyebilirim. Ben kaybetmedim insanları. Vazgeçtim insanlardan. Bazılarından vazgeçtim. Ne güzel demiş Can Yücel. Benden bu akşamlık bu kadar. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın.